Oydu. Onun için ona kaya diyor. Yani Kefas diyor, kaya diyor. Neden biliyor musun? Cesaretinden dolayı. Ve sertliğinden dolayı. Bu adama Pavlus 200 dedi biliyor musunuz? Neden 200 dedi? Hiç dikkatinizi çekti mi? Ben söyleyeyim. Ya adam beni dışlayacaklar, yani beni o toplumdan atacaklar, dışlayacaklar diye korkusundan o insanlar nasıl davranıyorlarsa o da onlar gibi davranıyormuş. Aynen böyle yaptığı için de Pavlus öyle söylüyor. Sen diyor ikiyüzlüsün. Çünkü diyor korktuğun için diyor sen diyor Yahudi olduğun halde Yahudi değilmiş gibi davranıyorsun. <laughs> Yani sen diyor onlardan korkuyorsun. İşte dikkat ederseniz bu onun için çok önemli bir uyarı olmuş ki Petrus Pavlus için şöyle bir kelime söylüyor. Diyor ki o çok önemli biridir. Ama bazı diyor bilgisizler onun yazdığı mektuplardaki sırrı anlayamadığı için onunla ilgili iyi şeyler düşünmezler. Bakın Pavlus Petrus'a ne söylüyor? Petrus Pavlus'a ne söylüyor? Farkında mısınız? Aynı Petrus bu olayı nerede yaşadı? Aynı Petrus bu olayı İsa'nın yanında yaşadı. Çünkü İsa ona dedi ki çekil önümden şeytan. Petrus İsa'yı terk edip gitmedi. Bakın aynı şekilde Pavlus da ona bu kötü sözü söyledi ama Petrus yine Pavlus'a sen de kimsin kardeşim ya, nereden çıktın geldin demedi. Doğru değilsin, yalancısın demedi. Ve onunla ilgili söylediği sözde dedi ki o, evet o çok önemli. Yani burada bunu niye söyledim size biliyor musunuz? Toplumdan dışlanmaya korkmayın. Tanrı'nın doğrusunu söylemek için toplumdan dışlanmaya korkmayın. Burada Tanrı'nın kitabını okuduğumuzda, bu dedik ya, bundan başka Tanrı'nın kitabı yok. Bu kitabı okuduğumuzda burada şunu görmedik hiç. Hiçbir yerde yok. Yani burada 31.131 ayet var. Burada hiçbir yerde yani putperestlerle birlikte bayram yapın, eğlence yapın. Onlar da sizin aranıza gel, onlar da sizin kardeşlerinizdir, dostunuzdur. Onlarla birlikte benim önüme gelin. Hiçbir böyle bir ayet hiçbir yerde yok. Yok yani. Ama biz bakıyoruz imanlı toplumuna. İmanlı toplumunda baktığımızda çok yerlerde görmüşüz bunu. Türkiye'de de görmüşüm.
Başka ülkelerde de internetten görmüşüm. Azerbaycan'da bizzat canlı görmüşüm. Bakıyoruz, adamlar toplumdan dışlanmamak için başka inançlara ait insanlarla aynı sofraya oturup yiyip içiyorlar ve onlarla bayram kutluyorlar ve onlarla diyorlar ki biz diyorlar aslında hepimiz bir uyum içindeyiz. Yani armoni dedikleri şey. Yani birlikteyiz diyorlar. Ben de anlayamıyorum. Ya o zaman madem ki onların da ellerindeki kitap Tanrı'nın kitabıysa, onların da inandıkları Tanrı bizim İsa'ysa ve onun arkasından gidiyorlarsa bizi ayıran şey nedir? Ben çok merak ediyorum. Bizi ayıran şey nedir? Biz o zaman niye insanlara gelin iman edin diyoruz? Niye diyoruz ya? Adam zaten uyum içindeymiş. Adam zaten aynıyım. Adamın elinde kitap zaten Tanrı'nın kitabıymış ki nasıl bir Tanrıysa bana ayrı bir kitap, ona ayrı bir kitap, ona ayrı bir kitap vermiş. Madem biz buna inanıyoruz, madem adamların elindeki kitapların da Tanrı'ya ait olduğunu düşünüyoruz ve buna kabul ediyoruz, o zaman biz niye bir müjde yapmaya çıkıyoruz? Biz niye insanlara diyoruz İsa'dan başka kurtuluş yoktur, İsa'ya gelen kurtulur diyoruz? Madem bu adamlar da kurtulmuş, madem bu adamların İsa'ya ihtiyacı yoksa, he? Biz bunu niye yapıyoruz? Efendim biz böyle yapıyoruz ki onlara iyi gözükmek için ve onlar sonra işte yani onlara da bir sıcaklık olsun. İşte biz barış insanlarıyız. Çünkü ne barış sağlayanlar Tanrı'nın çocuklarıdır. Bu barış sağlamak değil ki. Bu benim Tanrımın karşısına başka tanrılar çıkarmak. Bu barış sağlamak değil. Çünkü siz kendinizce bunu böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama orada yeni iman edecek olan veya yeni iman etmiş olan bir insan ne diyor? Şöyle diyor, diyor ki ya diyor gördün mü bizim pastörler de orada oturdular hep beraber imamlarla, hahamlarla işte efendim.